Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şöyle kümeslerimizi çekelim. Sizlerle beraber şöyle küçük, kısa, güzel bir video çekmek istedim. Bugünkü videomuz şu olacak. Tavuklarımızı seveceğiz. Yumurta varsa yumurta toplayacağız ama gördüğüm kadarıyla bir yumurta göremedim. Hoppala. Hoppala, ağır abiler. Bu kızlar yumurtayı kesti. Niye kestiniz kızlar yumurtayı? Kursaklar dolu, yemler yenmiş, sular içilmiş. Gördünüz zaten su bitmiş. Azıcık bunları görüntüleyelim arkadaşlar. Sonra bir sonraki videoyu da tavuklarımı saldım olaraktan çekeceğim. Çünkü birazcık stok yapmam lazım. Ee, yarın Bursa'ya gidiliyor. O yüzden video, zaten büyük ihtimalle yarın video atamayacağım. Belki iki gün falan video atamayacağım. Ama işte ise nasıl diyeyim, ben videoyu çekeyim, atmaya çalışacağım bir şekilde. İnternetim de yok evde. Büyük ihtimal şey olacak. Gece on ikide atmaya başlayacağım. Sabah altı gibi falan. Gerçi sabah beş gibi de yola çıkarız ama. Kızımızı yakalayalım. Hayır, hayır. Salacağım ama şimdi değil. Salacağım ama şimdi değil. Acele etmeyin, acele etmeyin. Siz bayağıdır salmıyorum. Kızlar. Hop bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bunlar rahat durmayacak. Biraz bıldırcınlarımıza bakalım hem. Hop bir dakika. Ben de daha yeni geldim. Yemleri, suları var mı diye bir bakalım. Şöyle kapayalım. Yavaş kapıyorum ki şey olmasın. Bir de e, şey çıkmasın. Ne denir ya? Şey çıkmasın. Ev. Evet. Siz böyle mi yaptınız şimdi burayı? Suları kirli arkadaşlar. Sularını bugün değiştirme imkanım var mı? Bir dakika suları, suya bakayım. Evet, suyumuz yok. Parktan su getirmem lazım. Tamam, yapacak bir şey yok. Tavuklar için yapacağız. E, dün yağmur yağdığı için buraya ıslak bir arpamız vardı. O arpayı getirmiştim. Onlar da sağ olsun eşinmişler. Eşinince de dağıtmışlar azıcık. Olsun. Canınız sağ olsun. Yani zaten küçücük şeysiniz. Bir dakika şu kamerayı düzgün tutalım. Zaten bozuldu arkadaşlar. Bakın ya sudan dolayı. Sağlam kısımlarını tavuklara yedireceğim ama öteki kısımlarını ne yapacağım bilmiyorum hiç. Şimdi arkadaşlar kuluçka makinesine yumurta atmıştık. Onun hakkında da video çekeceğim ama onu başka bir video yapacağım. Güzel ve ona da hızlı bir şekilde bilgi, bilgiler vereceğim. Ama e, civciv videoları ne zaman gelecek diyorsanız bu cuma civcivler gelecek büyük ihtimal. Bu cuma da gelmeyebilir, belli de olmaz. E, ama benim umuduma göre bu cuma gelir. Civcivler çıktı ama biz alamayabiliriz. Yani bir tanıdığımızda olduğu için Ee, bu cuma gelir ama ne zaman video çekebilirim? Yani şöyle bir buçuk hafta sonra falan büyük ihtimal civciv videosu da gelir. Şöyle bir şu bir gezmeye bir gidelim, bir gelelim. Civcivlerimiz bir güzel gelsin. Güzel civciv videoları gelecek. Civcivlerimiz geldi. Civciv nasıl bakılır falan. Yani klasik demeyeyim gerçi de yani e, klasik denebilir aslında. Klasikleşmiş şeyler çünkü bunlar. Şöyle hemen hızlıca sarımsaklarımızı ve buğdaylarımızı gösterip tavuklarımızın yanına kaçalım. Çünkü bu videoyu tavuklara özel gibi bir şey yapacağım. Ee, soğanlarımız çıkmış. Ben de bayağıdır bakmıyordum. Bakın. Gördünüz mü soğanları? Arkadaşlar bu tavuklar yumurtlamıyor. Yumurtayı veriyorum suları önünde ama olsun, ne yapalım. Biz bu sefer de yumurtlamasınlar ya. Değil mi? Karda bile yumurtladı bizim kızlar. Karda bile yumurtladı bizim kızlar. Ama keşke bu beş tavuk bir tanecik bana yumurta yapsaydı. Keşke bu beş tanecik tavuk bana yumurta yapsaydı, bir tane de olsa. Değil mi kızlar? Bunlar folluklarını beğenmedi arkadaşlar. Ben bunların folluklarını da değiştireceğim. Bakalım nasıl bir şey yapacağız bilmiyorum. Büyük ihtimal eski şeye döneceğiz tekrar. Onun içine Saso ile Plymouth gayet güzel bir şekilde yumurtalarını yapıyordu. Bunların on, onların hiç yumurtasını almadık. Bundan aldık. Biraz, gerçi bundan aldık dediğimde iki tane üç tane buradan aldık. Geri kalan hepsi yine saçma sapan yerlerdendi ama bu folluğu pek beğenmediler. Ben de çok temizleyemiyorum galiba onu. O yüzden çok hoş olmadı. Eski şeye döneceğim, eski şeye. Yavaş lan yavaş ya. Hemen bakın yanıma geldi. Dışarı çıkacak. Niye dışarı çıkacağım? İki dakika dur bakalım. Bir videomuzu bir bitirelim. Önce bir size bir su getireyim ben. Size şöyle güzel bir su getireyim. Çünkü bura, bu su da bayağı bitmiş. O da su bitmiş. Şimdi bunları koymazsak. Hele bugün bunları iki tas su koyacağım su. Neden diye sorarsanız yarın yokuz çünkü. Yarın size bakamayacağım. Yarın ben yokum. Arkadaşlar işte yarın olmadığımdan dolayısıyla bunlara... Ya arkadaşlar şunun kusuyor bu ya. Neden o çözemedim. Büyük ihtimal yemi yiyor sonra da yutamıyor. Öksürürken böyle kusuyor. İlla olmuştur sizde de. Bilmiyorum da gerçi neden olduğunu, hastalık mı? Ama sanmıyorum ya, öyle keyfinde bir sorun yok. Yani yumurtluyor da Allah elimi çizdim lan. Bunların tırnakları da çok sert ya. Vallahi geçen gün elimi çok fena çizdiler. İşte. Kızlar, bak ben sizi görüntülemek istiyorum. Siz hiç öyle şey yapmıyorsunuz ama. Siz hiç poz vermiyorsunuz. Horoz çok güzel poz verecektim, arkasını döndü. Heh, şimdi bak horozun pozlara bakın arkadaşlar.
Bunlar hakkında bilgiler vereyim mi ama ne vereyim mesela onu bilemedim. Yani ben genelde vlog tarzı şeyler çekiyorum. Ya tavuğum çok olsa bir dakika. Şimdi ufak ufak videonun sonuna geleceğim ve aynı zamanda tavuklar durmuyor zaten. Kaçarsalar su koyma ihtimalim azalır. E, su koyarım bir şekilde akşam yatsı namazı da okunsa ama ezanı da pardon. Yatsı ezanı da okunsa bir şekilde su koyacağız hayvan bunlar. Bir de yarın gelemeyeceğim yüzde seksen. Bundan ötürü yani bunları çekiyorum çünkü çekecek bir şey yok. Bir dakika ya, bıldırcınları çekelim. Onlar da kanatlı. Tavuk yerine geçer gibi. Sarımsaktan iyidir. Şu, bakın arkadaşlar hemen burayı böyle değişmişler. Hemen böyle değişmişler burayı. Teşiniyorlar herhalde şimdi. Teşiniyor diyorum ya, eşiniyorlar. Bir kanalda diyor yani teşiniyorlar diyor da. Oradan aklımda kalmış. Bizde bizde eşinme var arkadaşlar. Teşinme yok. Yani <laughs> aynı şey aslında ama e işte yöresel farklılıklar mı dersiniz? İl il değişir ya. Yerden yere. Şimdi biz eşinme diyoruz. Onlar teşinme diyor. Kimisi başka bir şey diyordur. Yani değişiyor. O odun düştü. Arkadaşlar bugün bir tahta bakmaya gittim şeye. Bir yerde tahta görmüştüm ama tahtalar yok. En üzüldüğüm şey oldu bugün. Direkt oraya gittim ama maalesef almışlar o tahtaları. Çok da güzellerdi yani, bayağı da büyüktü. Şurayı görüyor musunuz? Şurayı komple kaplayacak bir tane tahta var. Bundan da iki tane vardı. Yeni bir kümes yapmayı düşünüyordum ama işte tahta olmayınca da düşünemiyor insan. E, tabii şimdi diyeceksiniz gidin keresteciden alın. Ya tabii alabiliriz ama ben öyle aşırı, nasıl diyeyim, aşırı para harcamayı sevmiyorum kümeslere. Şimdi geçen gün baktım burayı yaparken, bu kümes yaparken, bu kümes o zaman yoktu. Bu en son oldu. Ben burayı yaparken e, gel şey oldu ya. E, ne denir ona ya? Ne oldu? Ne diyeceğimi bilemedim. Yani şey, keresteciyle konuştum. İkinci el şeycisinde adam ilan vermiş. E, konuştum konuştum. Dedi bir tane tahta on lira dedi. Bir tane tahta on lira. beş santim şeyinde yani şunun, bir dakika bir bakayım be. Bunun uzunluğunu düşünün. Bir, bir buçuk metre olduğunu falan düşünün bunun. Şu uzunlukta falan beş santim yaklaşık budur zaten.
Bunun böyle upuzun olduğunu düşünün arkadaşlar. Yani bir metre falan olduğunu düşünün. Buna, ya buna demeyeyim şimdi. Adamların da işi vardır. Yani şimdi düşündüğün zaman onlar da tabii maliyetini kurtarması lazım. Onlar da evine ekmek götürüyor ama bana pahalı geldiği için ben böyle sağdan soldan toplayarak yapıyorum kümeslerimi. Baktım hiç tahta bulamadım. Hiçbir yerde tahta yok. Yine buldum bir yerde tahta ama ellemiyorum. Niye ellemiyorum arkadaşlar? Şöyle bir üç beş gün bekliyorum. Niye bekliyorum sizce? O tahtalar oradan gidecek mi diye bekliyorum. Yani normal bir insan olsa herhalde hemen alırdı. Değil mi? Ama ben almıyorum. Niye almıyorum? Çünkü o tahtaların sahibi olabilir. Sahibi varsa mesela o tahta dün yoktu. Ben eminim kendimden. Bugün sökmüştür bir dolabını, bir şeyini atmıştır oraya. Ben de alırsam adam yarım saat sonra çıkar gelir. Aa der, bizim tahtalar gitmiş. Sonra adam da e, gerek yok ya. Sonra bir de hakkını falan helal etmez. Gerek yok. üç beş gün bekleriz. Baktık hiçbir yerde şey yok. Alırken oradan tahtaları bir tane adam denk gelirse derim abi alabilir miyim? <laughs> Alırız. Yani şimdi birinin onun tahtası olduğundan emin olmamız lazım. Mesela çöp kenarlarına konan tahtalar. Ben şurası mesela arkadaşlar, şurası komple şuraya kadar, şuradan şuraya kadar bir masanın şeyi, yüzü diyeyim size. Yani hatta bu masanın bak şu alt taraflarını gördüm, masanın etrafı onlarda. Hatta masa, bak bu da masanın şeyi, bu da masadan. Masa mı denir ya ona? Masa ya, masa aynen. Sehpa değil o, bayağı büyük bir şey çünkü. Masa, ama masa da tam benim düşündüğüm gibi bir masa değil. Bir dakika. Hatta ayakları da burada olacak onun. Bakayım. Bakayım bakmaca ama bayağı da kalabalık. Her neyse. Her neyse. Yağmur da başladı arkadaşlar. Ee, videomuzu, tavuklarımızı göstererek hemen sonlandıralım. Belki de video çekemeyeceğim çünkü yağmur başladı ama çekmem lazım. Yapacak bir şey yok. Hop kızım ya bak birazdan çıkaracağım büyük ihtimal ama belli de olmaz, şimdi yağmur da başladı. Çıkarmak istiyorum ama sizi bir kere. Sizi bir kere çıkarmak istiyorum. Arkadaşlar benim kanalıma, pardon, bana destek olmak için kanalıma abone olup like atarsanız, bir de bu videoları ve öteki videolarımı e, beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Sizi e, görüşmek üzere diyeyim ama inşallah beğenirsiniz.